Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bim abur cuburları değil, tabii ki içeceklerini tadacağız. Bu ne derseniz bu özel Bim suyu. Şimdi isterseniz hemen başlayalım. İlk önce ne taraftan başlayalım?
Başlayalım. Sağ baştan sayalım.
Say. Lucy.
Önce Juicy.
Görelim.
Lucy oldu nasıl? J'yi
Benim <laughs> arkadaşlar ki hayatım benim boyunca Juicy.
J'yi L okuyor bu. İngilizcesi öyle. Ben gösteririm, senin elin yetişmiyor.
Bu benim bütün ömrüm boyunca Juicy olarak kalacak.
Bu karışık meyve nektarı. Bunu içelim.
Ne? <laughs> Nektar ama nektar.
Evet, bu güzel.
Güzel mi? Dur, altını taşır mı?
Hem para fazla para vermeden BİM'den alabilirsiniz bunu meyvesi içecekseniz. Onu içerken ben diğer Juicy'ye geçeyim.
Buna sadece çok hafif acılık var. Niyeyse.
Bu vişne nektarı.
Bunlar Juicy değil, Lucy. Ben hayatım boyunca yanlış söylemiş olamam. Hayatım ne ki benim? on iki.
Evet, dişim çıkmıyor.
<laughs> Ne güzel içiyorsun. Vişne suyu. Onu dökme sakın.
Ağzımı bulamıyorum ama kusura bakmayın.
Onu sakın dökme. Hem vişneli suyu. Bakıyorum.
Şimdi muzlu sütümüzü içiyoruz. Dost. BİM'in ilk markası. Bayağı BİM reklamı yapıyoruz ama artık.
Bu iş mi şimdi? Sen buna meyve suyu mu diyorsun? Bir dakika. Şu an bir şey sorguluyorum. Buna meyve suyu mu diyorsun sen?
Hayır, vişne suyu diyor.
Vişne suyu mu diyorsun?
Ya böyle paradoks yaparız.
Bence değil.
Al.
Bence ikisi de acı.
Al süt iç, süt. Ayrana doğru gidiyorum ben. Sen süt iç.
Dur bir dakika.
Bu da dostun ayranı.
Ama çok güzel.
Bu güzel bak, bunu tavsiye ediyorum.
Kokusu çok güzel arkadaşlar.
Bunun büyüklerini içebilirsiniz.
Bunun kokusu çok güzel.
Lahmacunla.
Kendine özel. Ama muz kokmuyor.
Ben konuşurken konuşma bir dur ya.
<laughs> Bunu bitirebiliyor muyuz bunları?
Bitirebilirsin, ben yine takıldım.
Hmm.
Tamam, çıktı.
Ben bunu içiyorum.
Onu içmeyi bırak, ayran içeceksin ayran. Yayık ayran gibi be.
Bu çıkışa gelsin, ben bunu içeceğim.
Al şunu, şunu iç.
Pipetim var benim.
Ha, pardon. Ben löfere geçiyorum, evet.
Arkadaşın gözlerde.
Yaklaşık yaklaşık on yıldır içiyorum bunu, hala içmeye devam ediyorum.
Tek sorum. Bu kalmış mı, ne oluyor anlamadım.
Yeterince yeterince gazlı ve güzel bu da.
Bu bilmiyorum artık Bim'de mi duruyor mu, satılmıyor mu?
Hızlı hızlı hızlı.
Çok şey yoğun.
O Teatone şeftali, bir efsane daha.
Bence bunun içine Coca-Cola'yı doldurmuşlar. Bize gazoz diye kakalıyorlar.
Şu an tat alma şeyimi yavaş yavaş kaybediyorum. Hepsi birbirine benzemeye başladı. Mesela bunu gazlı olarak algılıyorum artık.
Bu Sprite'e benziyor nedense.
Al bunu. İkisi de gazoz olduğu için olabilir mi acaba? Ben bir tahminde bulunayım.
Buna da bakın. Teaton. Tea ne demek?
En güzel işte.
Çay demek. Ton ne demek bilmiyorum.
Kaysu.
Adı Teaton ama şeftali aromalı içecekmiş. Yani ice tea değil.
Tam bir ağırlık ağırlık birimi. En güzel su, bildiğiniz su işte.
Alın şeftaliyi bölün. <laughs> Koyun içine.
Diğer sulardan hiçbir farkı yok.
Suyun içine koyun bunu. Bu oluyor yani. Sıfır şey.
Evet.
Aslında
Şimdi Leporta. Sesi duydunuz. Da oldukça ucuz ve güzel.
şimdi yorumlara sizce bu mu erikli mi diye soruyorum size. Bu iş mi şimdi?
Onu fakirin.
Akıl kârı mı bu?
Zengin insan bilmez bunu içer mi? Ve le cola işte efsane.
Ee,
Açsana içsene, le cola efsane.
portakallıymış. Portakallı. Bunda portakal tadı yok. Adamlar çakma yaparken kafaları karışmış böyle.
Şunu da dene artık bitirelim ya, bu ne ya?
Bu ne? iki yüz ellilik.
Hayatımda içmediğim kadar saçma şeyi birbirine karıştırdım. Saçma dediğime bakmayın, çok güzel aslında.
Dur bir dakika, son yorumlarımızı yapalım. Şimdi bana beğendiğin ilk, ilk bir dakika, kaç tane var burada? iki, dört, altı, sekiz, dokuz. İlk dördü sırala bana.
Aha bu dost ayran birinci.
Tamam.
Şuradan itibaren biraz tat alma duyumu kaybettim ama. Bu neliydi? Karışık meyve nektarı, bu güzel. Bu fena değil.
Lucy mi?
Juicy. Şu le cola.
Hala Lucy.
İlk dörde sokarım.
Tamam.
Bunların ikisi zaten kardeş gibi. Bunları sok.
Bunlar aynı.
Suyu da güzel.
<laughs> Rengi farklı.
Sonucu hakkında karar veremiyorum. Bu da güzel.
Boşuna sarı kola demiyorlar.
Bu da güzel. Bunların arasında şu muzlu sütle fiş, fişne dışında güzeller.
Ayran. Dur bir dakika. Ayran, karışık meyve.
Karışık meyve, le cola, Leporta, sonra da bunlar.
Tamam, ayran, karışık meyve, bir de bunları beğenmiş.
Biraz daha gazlı ağır, gazlı ağırlıklı bir de.
Şimdi ben sıralıyorum. Bu muzlu sütü beğendim. Yaştan mıdır nedir bilmiyorum. Sonra bunu beğendim ama çok yok. Bu, bunu çalkalayın. İçmeden önce çalkalayın.
Kalp krizi geçiriyor.
Bunların arasında suyu beğendim. Mideyi toparlıyor. Midem bulandı artık içimi. Şunlar zaten berbat. Almayın bunları.
Öyle deme lan, bunlar gayet güzel.
Bu da gaz, gazı basmışlar.
Niye kötülüyor markaları?
Bu, bu ice tea değil.
Herkes,
Yanlış bilinmesin. Bak, şeftali aromalı içecek. Yok. Vallahi yok. İşte bu, bu, bu. Diğer hiçbirini beğenmedim.
siz bunun kötülemelerine bakmayın. Hepsi ucuz zaten. Gidin hepsinden alın, hepsinden için. Her gün birini alın, birini için.
Evet.